Bugün kabaklı mercimek çorbası yapıyoruz. Uzun bir aradan sonra.
Evet, malzemelerimiz.
1,5 bardak kırmızı mercimek yıkadık, ayıkladık, yıkadık.
Tamam.
Bir miktar kabak temizlendi. Bir baş kuru soğan, bir patates, bir havuç temizlendi, küp küp doğrandı.
Evet. Tamam.
Bir bardak et su,
Evet.
bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı koydum.
2 yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı mı?
Evet.
Tamam.
Tuz, zerdeçal, kırmızı biber, bir yemek kaşığı tereyağı, 1/4
Çeyrek bardak zeytinyağı.
zeytinyağı malzemeler.
Evet.
Evet. Tereyağımızı koyduk.
Tereyağına başlıyoruz her zamanki gibi.
Zeytinyağımızı koyduk.
Tamam.
Kabakla şeyimiz bitmedi.
Aşkımız.
Aşkımız. 10 kiloluk kabağı yiye yiye bitiremedik. Sabah ne yapmıştın kabaklı?
Soğanlar. Sabah kabakla bazlama yapmıştım.
Bazlama.
Evet, onu da çekeceğim.
Sonra kabak tatlısı. Şimdi kabaklı mercimek çorbası. Daha da var. Ne yapacağız bilmem artık.
Leyla Hanım hiç bıraktık videoları.
Bıraktık.
Herkes soruyor.
Soruyor, evet, sabah arkadaşım da sordu yürüyüşte yapmıyor musunuz diye. Fatmacığım. Fatma, senin için çekiyorum tekrar.
Fatma'nın yüzü suyu hürmetine çekim yapıyoruz ha.
<laughs> Evet. <laughs> Fatma'nın yüzü suyu hürmetli. Ay. Evet, öyle oldu.
Evet. Kaç ay yaptık değil mi Leyla Hanım?
Çok, evet, 6 ay mı yaptık? Bütün pandemi süresince.
Valla 60 taneye yakın video çektik yani.
Evet.
Yorulduk, biraz dinlendik, yeniden başladık.
Ya çekim zor oluyor. Normal yemek yapmış gibi olmuyorsun, uğraşıyorsun.
Ne yapıyoruz soğanlarımızı?
Pembeleştiriyoruz.
Pembeleştiriyoruz.
Evet, yeniden karşınızdayız. Dinlenmiş olarak.
Yemek kaşığı unu koyduk.
Unumuzu koyduk.
Suyumuzu koyduk.
Kaç bardak su?
1. Koyarak bakacağım. 2.
Aa, mercimeği koymayı unuttun.
Koyacağım.
<laughs> Şakaydı.
3.
3
4.
4. Bu su az sanki.
Evet, az. Bir tane et suyum var böyle. Önceden hazırladığım.
Evet. Bir bardak et suyu.
5 bardak.
Evet. 6 bardak.
6. Ya malzeme fazla, o yüzden
7 bardak su koyduk.
7 bardak su.
Tamam. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi mercimeklerimizi koyuyoruz.
Mercimeklerimizi atıyoruz.
1,5 bardak.
Tamam.
Havuçlarımızı ve patateslerimizi koyduk.
Tamam, bir avuç patates koyduk.
Bir avuç mu?
<laughs> Bir patates, bir avuç koyduk.
Evet, bitmeyen kabaklarımızdan koyduk.
Tamam.
Şöyle şu kadar. Ay.
Tamam. Kabak en vitaminli şey değil mi?
Evet.
Kabağı bol tutun.
Başka ne kaldı?
Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı
Zerdeçal.
zerdeçal. Zencefil diyecektim. Zerdeçal. Evet. Kaynayınca düdüğünü kapatacağız. 25 dakikada hazır olacak.
Evet.
Kaynasın, öyle kapatacağım düdüğünü.
Tamam Leyla Hanım. Fokurdamasını bekleyeceğiz yani.
Hı?
Fokurdamasını bekleyeceğiz.
Evet. Başladı.
Başladı.
Kaynamaya başladı. Kapağını hemen kapatmıyorum. Altını tutuyor çünkü. O yüzden kaynamaya başladıktan sonra kapatıyorum.
Şöyle bir...
Ara ara karıştırıyorum kaynayıncaya kadar. Ve kapatıyorum. Düdüğü çıkınca 20-25 dakika.
Kaç dakika? 20-25 dakika.
Düdüklü de tabii.
Evet, oldu mu Leyla Hanım çorbamız?
Oldu.
Kabaklı mercimek çorbamız. Oo, çok güzel olmuş. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi rondolayacağız.
Rondolayacağız. Tamam. Rondolamaya geç. Başladık. Oo, renge bak. İlaç ilaç.
Kenarlara döküldü ilaç.
Dökülsün, bir şey olmaz.
Kızarmış ekmekle.
Tamam.
Afiyet olsun.